Bir bardak suyu bir dakika tutarsak hiçbir şey olmaz. Peki bir saat boyunca tutarsak ne olur? Herhalde kolumuz biraz ağrır. Bir gün boyunca tutarsak kolumuz tamamen uyuşur. Peki bardağın ağırlığı değişti mi? Hep aynıydı bardağın ağırlığı ama tuttuğumuz süre değişti. Tuttuğumuz süre arttı. Dertlerimiz de biraz böyle değil mi? Yani derdimizin ağırlığı hep aynı ama düşündüğümüz süre arttıkça onun ağırlığı da artıyor gibi oluyor değil mi? Daha çok kendimize zulmediyor gibi oluyoruz. Yani sürekli düşün, düşün, düşün. Çözüm oluyor mu? Allah kimseye çekebileceğinden daha fazla yük yüklemiyor. Sorunlarımızı, dertlerimizi biraz da kendi kendimize mi büyütüyoruz ya da kendi kendimize mi ağırlaştırıyoruz acaba? Bunu bir düşünelim, olur mu? Bize düşen sorunlarımız için, onları çözmek için gerekli çabayı, gayreti sarf etmek ve Allah'a tevekkül etmek, dua etmek. Ama sürekli düşünürsek, sürekli düşünürsek günümüzü de mahvederiz. Bunları biraz düşünelim, olur mu? Haydi Allah'a emanet.